Sanki birileriyle bir çatışma yaşıyormuş gibicesine bir olaya karışmış.
Alkol ve uyuşturucu madde aldığı iddiaya göre halüsinasyon görünce kendini çatışmanın ortasında sandı.
Şarjörle çatışıyormuş gibi sanki millet ateş ediyor.
Binanın giriş kapısını siper aldı, sokağa rastgele ateş etti. Görüntülerin adresi Büyükçekmece'ydi. otuz sekiz yaşındaki bu adam mahalleye korku saldı.
Yan binada oturuyormuş. Duvardan atlayıp bu siteye geldi.
İddiaya göre silahla karşıya ateş eden adam daha önce de bu binaya gelip üst kata çıkıyor ve çatıda hem alkol hem de madde alıyor. Pazar günü de aynı şeyi yaptı ama bu kez yanında silah da vardı. Bir anda halüsinasyon gördü ve birileriyle çatıştığını sandı. Sonra silahını çıkardı, kapıyı açtı ve ard arda dışarıya rastgele ateş açmaya başladı.
Bir karşı binada bir de yan binada yaralı var dediler.
Kendi ateş ettiği gibi karşıdan da ateş açıldığını sanıyordu. O yüzden aklınca kendini kapının önünde koruyor, elini dışarı çıkarıyor ve bu şekilde ateş ediyordu. Karşıda bir bina, yanında çocuk parkı vardı.
Çocukların olması da çok büyük sıkıntı.
Bu da ateş etmeden birkaç dakika öncesi bahçede iki kız çocuğu vardı. Neyse ki olay onlar gittikten sonra yaşandı. Kendinde olmayan adam rastgele peş peşe ateş ediyor ve yaklaşık yüz elli iki yüz metre ileride üç katlı binanın ikinci katına da mermilerden biri isabet ediyor. Ve iddiaya göre tam o pencerenin altında da bir kadın oturuyordu. O da ölümden döndü.
Pencereden girmiş, odaya isabet etmiş.
Olaydan sonra kaçtı. Polis ise onu yan binadaki evinde yakaladı. Gözaltına alındı, sonra da serbest kaldı.